Evet. 2025-2026 sezonu oryantasyon. Evet, Mehmet'le birlikteyiz. Boğaziçi Swimming. Ne haber abi?
İyi abi. Nasıl gidiyor abicim? Şükür, sen nasılsın?
İyi ben. Şimdi now büsk. Bir folklor. Objektif yorum. Okulun en iyi kulübü. Gerisi alınmasın. Herkesi seviyorum. Bizim orta yolculuk tabii. <laughs> Ama ben en çok büskü seviyorum. Ne yapayım, huyum mu? Evet, hanım gitmiş bunları almış. Tutsan şunları. Ne var?
Bir adet Spider-Man, iki tane.
Evet. <laughs> Çok iyi. Hepsi de
Erol Yıldırım geliyor.
sinema. Çok iyi. Onu ben isterim. Abi çok iyi iki arkadaşım filmi.
İki tane.
Aa şey, Lady on Fire. Tamam, çok güzel. Oha, hepsi çok güzel. Evet. Şimdi mesela burada sıra var. O sırada kariyer kulüplerine gidiyor. Çünkü genelde kariyer kulüpleri çok fazla package veriyor. Ve Hasan Fıçıcı.
Bir diğer yarışmacımızı davet edelim efendim. Erol Yıldırım geliyor.
Hasan Fıçıcı. Mesela bakın, Hasan Fıçıcı da package almış. Aynı şu kulüpten, işletme kulübünden package almış. Ne var package'ında?
Bunun için yarım saat sıra bekledim, biliyor musun?
Bak şunlar çok
O sıvı sabun çok iyi bu arada.
Evet, yurtta iyi
Sen geçen sene girmemiş miydin?
Geçen sene ekonomiye girmemiştim.
Ha.
Sadece
Tamam Canger, biz de alalım ya. Yetti artık. Ne yapıyorsun?
İyi, sizi sormalı.
İyi valla bizde.
Burada bak, welcome Torbası var, evet, Tatlı.
Bu güzel, bir de şey bez de vermişler. Aynen. Ha, cips vermişler.
Aynen. Böyle gofret, kahve.
Çok iyi ha.
Bir tane lipstick çıktı. Birine verdim.
Lipstick. Ah, İkra'ya verseydin ya.
Kaçırdım. Acı biberli bir şey vardı.
Aa. Böyle kamera karşısında kötüymüş lan.
<laughs> Ya.
Çekerken çok iyiydi de. Çekerken çok iyiydi de kamera karşısında kötü. Şeyleri mi? Kapitalizm sırası hocam bunlar hep. Değil mi? Yenilmeyelim kapitalizme. Oha, çok eğleniyorlar lan.
İkimiz de bilmediğimiz için oynamıyoruz. Bu farklı bir şey. Evet. Bu farklı bir halay türü. Muhsin Alp Bey nasılsınız? Aa, iki matematikçi. Üç matematikçi. Oo Kaan, ne haber Kaan? Size selam yok. <laughs> Dur.
Hayırlı olsun.
Ben de selamlar çıkıyor. Bayağıdır görüşüyoruz abi. Evet. Şimdi bir defa üye olduk. Tekrardan. Çok iyi ya bunlar. Bayıldım.
Ne kadar eğleniyordur. Ben hep bunlardan olmak istiyorum.
Yarınki kombinim böyle. Yarın oryantasyona rakip dinozor olarak geleceğim. Yetti. Şimdi spor kulübüne tekrar üyeliğimizi gerçekleştirelim. Bugün paketimizi tanıtıyoruz. Spor kulübüne evet üye olursanız paketimizde neler var? Kız arkadaşım şimdi size hepsini tanıtacak.
Bir tane Emotion deodorantımız var.
Bir tane çok güzel
Nemlendirici.
nemlendirici.
El kremi mi? Bakım kremi. Bu neymiş?
Bu ne?
C vitamini, D vitamini.
C vitamini, D vitamini. Bu ne?
Latte.
Latte.
Mentos ve Nescafe.
Mentos, Nescafe. Çok iyi.
Küçük gofrik.
Gofrik. Bu da çikolata.
Böyle bir sürü kremler var. Duş jelleri.
Bir sürü de duş jeli, krem.
Böyle bir paket.
Bayağı iyiymiş bu paket. Evet, spor şeyinin paketi bayağı iyiymiş. Şimdi şeye gidelim hadi, dağcılık, dağcılık.
Hadi gidelim daha.
Dağcılık mı, suya dalış mı, çıkış mı? Havaya <laughs> hangisine?
İkisine de bakalım bakalım.
İkisine bakın. Siz hangisine katılmak isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve benim kanalımı takip etmeyi <laughs> bile olmadım bu arada.
Boğaziçi Atletizm.
Az önce hanımın yüzüne Amerikan futbol topu geliyordu. Ben kurtardım.
My Twizzy gon' lose it, pull out the little Uzi, make it sound like Tuzi.
Filles, laisse tomber les filles, un jour c'est toi qu'on laissera.
Sırada bekliyorduk. Bir anda bizi gönüllü gibi bir şey seçtiler. Hemen laptopla geldiler, kaydımızı hallettiler. Boşu boşuna beklemedik. Merhaba.
Akşam oyunumuz var. Tiyatro kulübündeniz biz.
Evet.
Belki gelmek istersiniz diye.
Aa, seni tanıyorum. Seni tanıyorum.
Takipleşiyor olabiliriz.
Evet.
Rastgele birilerini ekleme dönemimde seni eklemiş olabilirim.
Şey, dur, ismin neydi? Balım, Balım. Tiyatrodasın, evet biliyorum.
Ama ben seni çıkaramadım ya, sorry.
Taha Atay.
Akşam vakti oynayacağız bugün.
Tamam. Saat 8'de burada.
Aynen buradayız. Demir Demirgil'deyiz.
Buradasın. Tamam.
Kapıdan direkt girerseniz zaten orada.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Orada olmaya çalışacağız. Sağ olun. Balım. Buradan da kendisine selam olsun balımın. Pera'da bir akşam vakti şöyle bir tiyatrosu varmış. Tiyatroları varmış. Ona gideriz büyük ihtimalle. Şimdi büyük konuşmak istemiyorum. Bir aksilik olursa gidemeyiz. Evet, bunu verdiler. Yani şimdi dağcılık kulübüne sorduk. Ben istiyordum dağcılık kulübüne ama ya tırmanış mırmanış biliyorsunuz benim de ne kadar ürkek bir <laughs> adam oldum. Ekstrem spor sıfır yani. Ama istiyordum yani o şey Outdoor Boys izlerken o tırmanıyordu her yere. Onun gibi olmak istiyordum. Ama bilmiyorum, belki gerçekten aktif olabiliriz. Olur muyuz? O değil de kendimi tanıtırken hep isim soy isim söylediğimi fark ettim. Galiba şöyle bir kompleksim var. Hani işte mesela isim soy isimle çağrılan insanlar genelde böyle iş insanı, önemli insanlar oluyor ya. Biz de <laughs> bize dümenden kendimizi o yere sadece isim soy isimle koymaya çalışıyoruz. Taha Atay. Ve çok sıcak. Fazla sıcak. Şu an evet gölge. 2 dakika isyan ettirmedim be. <laughs> Tamam. Şöyle bir yetişebilsem. Neredesin? Heh. Evet, kılık değiştirdik. Şimdi çünkü kafamız piştiği için bizim hanım da böyle bir renk tercih ettiği için ben de bunu takıyorum. Çünkü çok sıcak. O da benimkini takıyor. Yeşil. Böyle. Şimdi dans kulübüne de girecekmişiz. Neymiş? Tango öğrenecekmişiz. Bakalım. Erkekliğin yarısından fazlası tango öğrenmekle geçer. Ay şey tango öğrenmekle geçer. Tango öğrenmekle geçer.
Bu arada şeye de selam söyleyeyim. Kız selam veren kız vardı ya, Şeyma. Şeyma evet. Şeyma'ya da buradan da YouTube'dan ilk takipçimle görüştüm. Bir de fark ettiyseniz benim kitlede böyle genel bir şey var, samimiyet var abi.
Evet.
Ya bu ne kadar iyi bir insandı, evet.
Acaba büyüyünce de böyle olacak mı?
Acaba <laughs> İşte ben bu yüzden abone sayım artmasın abi.
Yoksa böyle mi?
Hep iyi çocuklarla kalalım. He, şey bu arada
İşte o spor kulübüne olacaktım aslında. O yarın da
Allah bir de Allah ben
package alamadıktan sonra package bitmişti.
kimse beni dinlemiyor. Ben hep böyle sohbetlerde hep dışarıya atılıyorum. Gerçek bak, sohbete dalmışlar. Bir şeyler konuşuyorlar ama ben bir şey gösterecektim.
Birazdan kuzeye gideceğim. Yemek yiyeceğim arkadaşlar.
Kuruyorlar bak.
Ha, gene bir müzik var herhalde.
Şu aynen gene bir müzik <laughs> gene bir müzik var. <laughs> Evet.
Off the camera.
Aynen. <laughs> Şimdi bir afiyet olsun alalım. Yemeğimizi yiyelim. Sonra sürprizmiş. Öyle.
Ayran var.
Ama böyle ya fotoğraflarımızı ele geçirseler ya bizi artık bütün AI piyasası tanırsa.
Başka. Evet, senin artık şey. Şimdi bak buradan yüzünü tarıyorlar.
Yüzümü tarıyor.
Demin de Naciye'ye çekildin ya. Oradan hemen şak.
Şak bulacaklar kim olduğumu.
Bak planlı planlı.
Yok hocam, ben çekilmem.
<laughs>
Çekilmem ben.
Bir baktım bir şey batıyor elime. Bunu hemen götürüyoruz. Diyoruz ki bize değiştir.
Şapkanın şeyi yok. Şurada, tam şurada şeyi olacaktı.
Valla.
Noktası bir şeyi. Ama yok. Zaten o verdi. Direkt verdi, poşete koydu. Bununla var ya adama bir kafa atsam şöyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir bölümündeyiz.
Harbiden çok tehlikeli. Suç makinesi koy.
Derken çöp atmak çok şey.
Evet, diğeriyle çöp atmak çok sıkıntı yani.
Bilmiyorum sadece ben mi yaşıyorum bunu ama.
İşte yemekhanede çöp, ayran çöpünü atacağım yerine kaşığı çöpe atmam gibi bir şey oldu. Buradan yemekhane görevlilerine.
Ama o dönülebilir bir hataydı o.
O döndük, hızlı döndük.
Döndü, hızlı döndü.
<laughs> Evet, diğer elindeki şeyle çöpe atmak sıkıntı. Evet, şimdi konseri de dinledik sayılır. Aslında yeni başlıyorlardı ama bizim popomuz donduğu için eve dönüyoruz. Evet, bugünkü vlogumuz bugünlük sona eriyor. Çok güzel bir gündü. Oryantasyon zaten BOĞAZİÇİ'NİN en iyi günü olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Beğendiyseniz videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike'a abone olabilirsiniz. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.